C H P iktidar olduğunda Saruhanlı gibi, Manisa gibi Türkiye'de de kutuplaşma bitecek, kucaklaşma başlayacak.
Stüdyo Recap'tan merhaba. C H P lideri Özgür Özel, Türkiye'de kutuplaşma ve gergin bir iklime son vermeyi istediğini açıklayarak yeniden bir normalleşme çağrısında bulundu. Oysa iki bin yirmi dört yaz döneminde gerçekleşen normalleşme süreci özellikle C H P tabanında hayal kırıklığına ve parti içinde de tartışmalara yol açmıştı. Özgür Özel, bundan sonra çağrımdır. C H P'li belediyeler, A K P ve M H P'li başkanları, yöneticileri de etkinliklere davet etsinler. Biz de davet edildiğimiz her yere gideceğiz dedi. Bu çağrıyı da memleketi Manisa'dan gerçekleştirdi. Şimdi bunu siyaset bilimi alanında uzman Profesör Doktor Tanju Tosun'la görüşmek istiyoruz, konuşmak istiyoruz. Tanju Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Yıldız Hanım.
E, hocam, C H P lideri Özgür Özel'in bu çağrısı Ankara siyaseti çerçevesinde tartışılmaya devam ediyor. Partisinde de bir kapalı meclis grubu gerçekleştirdi. Milletvekillerine de bu çağrısı yönünde açıklamalarda bulunduğu bilgisi var. Partide bir bütünleşme yeniden sağlanacak mı? Yoksa ilk normalleşme sürecinde olduğu gibi bu yeniden başka bir kırılmaya mı yol açacak? Bu boyutlarıyla da bu konu tartışma aşamasında. Ancak size öncelikle şunu sormak isterim. Sizce Özgür Özel'in yaptığı bu çağrı, A K P ve M H P'li isimlerle bir arada olma meselesi tabanda nasıl tepki görüyor? Öncelikle C H P tabanında ve A K P M H P tabanlarında sizce nasıl yankılanıyor?
Şimdi sizin de belirttiğiniz gibi daha önce iki bin yirmi dört yılında böyle bir e, girişim oldu. E, fakat özellikle iktidar e, cephesinden bir karşılık bulmadı. Şimdi e, burada tabii özellikle tabanın refleksinin altını çizmek gerekir. Niye? Çünkü meclis grubunda grubunuzu ikna edebilirsiniz siz. Televizyon ekranlarından e, bu mesajı vermek isteyebilirsiniz ama bir de siyasi partilerin örgütleri var. E, bu örgütlere çok iyi anlatılması e, gerekmekte. Yani neden yeniden normalleşme sürecinin startı e, veriliyor? Çünkü iyi anlatılmadığı e, takdirde e, ben de e, katılıyorum buna. E, özellikle e, bir e, ideolojik ve iletişimsel anlamda e, ortaya çıkacak bir e, zafiyet kırılmalara yol açabilir C H P tabanında. Sadece C H P tabanında değil. C H P'ye oy vermemiş fakat artık oy verme eğiliminde olan kitlede merkez e, seçmende e, Türkiye'deki mevcut siyasal kutuplaşma dolayısıyla hem siyasi partilerin kendi e, oy e, blokları tamamen konsolide olmuş durumda seçmenleri, hem de e, diğer taraftan iktidar ve muhalefet arasındaki hem e, sosyolojik hem psikolojik mesafe ciddi anlamda e, açılmış durumda. Dolayısıyla C H P seçmenini En az parti meclis grubu kadar ikna etmek e, gerekiyor. Mesele sadece yukarıda bir konsens oluşması değil yönetim kadrosuyla meclis grubu arasında. Tabanda, özellikle örgütte bu ikna edici e, söylemin çok iyi kurgulanması e, gerekiyor. O zaman iki bin yirmi dörtte girişimde bulundunuz, başarılı olmadı. Bugün ne değişti? Neden yeniden e, süreci işletiyorsunuz diyor diye örgüt e, sorabilir. E, şu anlamda tabii ki e, önemli. Yani Cumhuriyet Halk Partisi devlet yönetmeye aday, yani iktidarla sadece iktidar muhalefet ilişkisinin sertleştiği bir konjonktürde ve koşullarda siyaset değil, yapmak değil, aynı zamanda iktidara aday kurumsal bir parti olarak böyle bir süreci e, başlatmak istediği mesajını çok iyi vermesi gerekir. O takdirde tabanın neyin niçin yapıldığı konusunda ikna edilmesi mümkün. A K P, M H P seçmeni açısından bakıldığında aslında en risksiz e, alan e, onların ki zaten yollarına devam ediyor, İktidar politikalarını e, uyguluyor. Bir kutuplaşma dolayısıyla tabanlar e, konsolide olmuş e, durumda ama özellikle Özgür Özel'in söylemiyle yerel yönetimlerin projelerinin sunumuna katılacak e, A K P ve M H P'li e, siyasetçiler sadece bir e, yumuşama anlamında değil, aynı zamanda C H P'li belediyelerin projelerini de yakından görme imkanı elde edebilirler. Bu açıdan da C H P yerel yönetimleri için önemli bir fırsat ortaya çıkabilir. Ama ondan sonraki süreçte özellikle iktidar e, aktörlerinin tabanına bunu nasıl anlatacakları da önemli. Yani sadece e, şekilsel e, anlamda e, değil, hem yumuşama hem de e, yani Cumhuriyet Halk Partili yerel yönetimler de başarılı işler yapıyor şeklinde bir algının oluşturulması gerekiyor iktidar e, siyasetçilerin nezdinde.
Bu noktada hocam tam da işaret ettiğiniz gibi yerel yönetimler bazındaki bu çağrı şu anlamda da tartışılıyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu tutuklu. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar tutuklu. Antalya gibi diğer illerden tutuklular var. İzmir Eski Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer tutuklu. Şimdi dolayısıyla C H P'li belediye başkanları, yerel yöneticiler tutukluyken yeniden böyle bir normalleşme dönemine geri dönüş çağrısı o boyutta da tartışma yarattı. Acaba Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu noktasında bir geri adım mı atıyor? Onun Cumhurbaşkanlığı adaylığı ve C H P'nin onun arkasında tam destek durması noktasında da bir geri adım mı bu diye de tartışıldı. Siz o boyuttaki tartışmayı nasıl yorumlarsınız?
Ben geri adım olarak değerlendirmiyorum bunu. Şimdi Özgür Bey'in e, tarzı e, daha e, ılımlı. Sonuçta bir siyasi partinin genel başkanı ve iktidarı yürüyen bir e, siyasi parti var. Dolayısıyla kurumsal muhalefeti bir e, devlet yönetmeye aday parti e, genel başkanı kimliğiyle e, topluma e, takdim etmek istiyor, seçmene takdim etmek istiyor. Ekrem Bey ise e, tutuklu ve siyaset yapma tarzı itibariyle bakıldığında iktidara karşı daha sert bir muhalefet yapan bir İmamoğlu var. Bunu geri adım olarak değerlendirmemek gerekir. Burada bir strateji olduğu kanaatindeyim. Bu strateji özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin A K P iktidarını meşrulaştırmasından ziyade devlet yönetmeye aday ve hazır bir parti imajı çizmek istiyor seçmen nezdinde. Bu bir strateji ama şunu unutmamak gerekir. Seçmen stratejiye değil, niyetlere oy veriyor ve bu niyetlerin içinde de e, duygu siyaseti son derece önemli. Yani duyguyu es geçerseniz seçmen tarafından A K P siyaseti meşrulaştırılıyor mu diye bir soru işareti oluşur seçmende ki özellikle buna en yakın seçmen de e, genç, e, protest, gezi süreci e, sonrasında e, yoğun biçimde politikleşmiş ve aynı zamanda ciddi anlamda ekonomik sorunlar yaşayan, gelecek kaygısı olan genç seçmenler. Dolayısıyla genç seçmenleri ikna etmek bu konuda aslında gelinen noktada hepsinden daha da e, önemli görünüyor. Bu geri adım atmak değil ama e, iktidara yürüyen e, C H P sürecinde daha e, oturaklı, kurumsal, devletle kavga etmeyen ama iktidarla mücadele eden bir parti imajı çizmek.
Yolumuz uzun, heyecanımız yüksek, gençliğimiz var, gençliğimiz var.
Tam da bu noktada genç seçmenlerin de algısı önemli diye işaret ettiniz. Özellikle genç seçmenler ilk kez oy kullanacaklar ya da en az iki ya da üçüncü kez belki oy kullanan genç kuşak ile altmış beş yaş üstü seçmenler bakımından kıyaslamayla bakacak olursanız Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve lideri Özgür Özel'in bu söylemleri e, gelecek seçimlere doğru atmosferi nasıl taşır? Yani Türkiye'de kutuplaşan taraf mı kazanmaya yakınlaşır yoksa kutuplaşmaya karşı çıkan C H P liderliği mi kazanmaya yakınlaşır?
Şimdi kutuplaşma e, kazandırmıyor tabii. E, A K P'ye uzun yıllar e, kazandırdı ama o oy bagajı doldu ve e, daha fazla büyümüyor. Burada önemli olan kutuplaşma ile iktidar için mücadele arasında çok hassas bir denge kurmak. Çünkü genç seçmen özellikle A K P'ye ekonomik faktörler dolayısıyla uzak duran, oy verme eğilimi çok düşük olan ağırlıklı bir genç kitle var. Bu kitlenin A K P ile bir geleceği olmadığı için, görmedikleri için iktisadi anlamda uzaklaşmış durumdalar ya da hiç yakınlaşmadılar. Dolayısıyla burada daha sert bir söylem ama aynı zamanda e, Orta yaş üzeri, daha ileri yaştaki altmış beş yaş ve üzeri seçmeni de ikiye ayırmak gerekir. Bu kitle arasında bir ideolojik anlamda C H P'li bir seçmen var. E, kemik C H P seçmen kitlesi var. O seçmen kitlesi de tıpkı o genç seçmen e, gibi söylem anlamında e, daha e, radikal, iktidar karşıtı bir söyleme e, olumlar ama bir de merkez orta yaş üzeri e, seçmen var. Orada da, da tabii ki e, ılımlı bir e, söylem. E, iktidarla işbirliği değil, iktidarla diyalog. Niçin e, diyalog? Devlet işlerinin yürümesi, yerel yönetimlerle merkezi yönetim arasındaki ilişkilerin tamamen kopmaması e, anlamında. Dolayısıyla altmış beş yaş ve orta e, üzeri e, seçmen e, için C H P'li C H P'li olmayan diye bir e, ayrım e, yaptığımızda C H P'ye geçmişte oy vermemiş seçmen tabii ılımlı bir dil, kutuplaşma e, karşıtı ama kemik C H P seçmeni bu yaş grubunda e, tamamen e, dik duran, hiçbir koşulda tabii iktidara yakın durmayan bir kitle. Burada e, yumuşama e, A K P meşrulaştırılıyor mu diye özellikle e, böyle bir e, algı e, yaratabilir. Ona dikkat etmek gerekir bu hassas dengeye.
Son olarak hocam, sizce mevcut tabloda Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, siyasetteki yerini nasıl yorumluyorsunuz? E, yerel seçimler sonucu birinci parti oldu. Ana muhalefet kimliğini koruyor meclis aritmetiğinde. E, mevcut tabloda siz e, seçmene yansıyacak gidişat noktasında nasıl görüyorsunuz C H P'yi?
İstanbul Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere özellikle diğer büyük kentlerde yaşanan operasyonlar, tutuklamalar C H P seçmenini partilerine tamamen kenetlemiş durumda. E, bu anlamda burada bir kopmanın söz konusu olması diye bir şey e, muhtemelen yok. Ama e, kararsız seçmen e, nezdinde e, Mart ayında başlayacak bu yargılama e, süreçleri bence son derece etkili olacak. Yani savunmayı iyi yapan e, iddialar e, karşısında taraf özellikle seçmen tarafından çok iyi izlenecek, gözlenecek ki kamu araştırmalarına göre birinci e, parti tırnak içinde kararsız e, seçmenler. Yani yüzde yirmi beşin üzerinde kararsız bir seçmen e, kitlesi var. Diğer partilerin A K P ile C H P'nin e, oyları birbirine yakın. Bazı araştırmalarda ki çoğunda C H P bir iki puan önde, bir iki araştırmada e, A K P. E, yani Cumhuriyet Halk Partisi mevcut e, konumundan e, sapmadan e, özellikle e, ülkeyi nasıl daha iyi Edebileceğine e, ilişkin iddialı bir söylem ve e, projelerle e, yoluna devam etmeli. Yeri geldiğinde ılımlı ama bir muhalefet partisi olmanın da iktidara getireceği eleştiriler anlamda sorumluluğunda hareket etmeli e, diye e, düşünüyorum ben. Yargılama süreci önümüzdeki e, dönem bence iktidar ve muhalefetin Türkiye'deki ilk e, genel ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kaderini tayin edecek gibi görünüyor.
Türkiye'deki siyaset bilimi alanındaki uzman isimlerden biri olan Profesör Doktor Tanju Tosun, C H P'nin yeni normalleşme çağrısını ana muhalefetle iktidar arasındaki gelecek seçimlere dönük siyasi tabloyu yorumladı. Çok teşekkür ediyoruz Tanju Hocam.
Rica ederim. İyi yayınlar, iyi günler Yıldız.